Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere aylarca bayatlamayan kıyır kıyır bir kurabiye tarifiyle geldim. Hadi yeni tarife geçelim. Tuzlu kurabiyemiz için elimizde 125 gram eritip ve soğuttuğumuz tereyağımızı yoğurma kabımıza ilave ediyorum. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağımız ve bir tatlı kaşığı pudra şekerimizi ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı pudra şekerimizi ilave ettik. 2 adet yumurtamızın bir tane sarısını üzeri için ayırıyorum. Ve bir yemek kaşığı, 1,5 yemek kaşığı üzüm sirkemizi ilave ediyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim ve karıştıralım. Üzerine yaklaşık 3,5 su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. İçerisine bir paket kabartma tozumuzu da ilave edelim ve karıştıralım. Elinizde varsa bir çay kaşığı da mahlep ekleyebilirsiniz. Yoksa önemli değil. Kurabiyemizi bu şekilde güzelce karıştırıyoruz. Unumu eklemeye devam ediyorum. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Ve şimdi şekil vermeye geçelim.
Hamurumuzu bu şekilde inceltiyoruz ve şu şekilde içe doğru katlıyoruz. Evet. Bu şekilde şekiller vereceğim değişik değişik. Hamurumuzdan küçük küçük parçalar koparıp şöyle güzelce uzatalım. Şimdi hamurumuzu şu şekilde ikiye bölüp sağa sola sağa sola şeklinde yapıp hamurumuzu böyle yapıyoruz. Hamurumuzdan küçük parçalar alıyoruz ve şu şekilde elimizle açıyoruz. Hamurumuzu bu şekilde açtıktan sonra şu iki kenarlarından içe doğru katlayarak ilerliyoruz. Tam bir pastanede satılan pastalar gibi oluyor. Yine hamurumuzdan küçük bir parçala alıyoruz. Sağa, sola kurabiyemiz bu şekilde.
Kurabiyelerimizi, tuzlu kurabiyelerimizi bu şekilde yapıp tepsimize dizelim. Kurabiyelerimizi bu şekilde şekil verdik ve tepsimize dizdik. Şimdi devam ediyorum yapmaya. Kurabiyelerimizi üzerine, tuzlu kurabiyelerimizi üzerine bir adet ayırdığımız yumurta sarımızı sürelim. Her yerine gelecek şekilde yumurta sarımızı sürelim. Üzerine ben haşhaş serpiyorum. İsterseniz susam, isterseniz çörek otu serpebilirsiniz. Ben haşhaşı daha çok yakıştırıyorum. Siz de böyle yapabilirsiniz dilerseniz.
Tuzlu kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız 180 derecelik alt üst ayar fırında pişirmeye gönderiyoruz. Kızarana kadar pişiriyoruz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerimden haberdar olmak için bildirim ziline basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.